Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Kayseri Milletvekili Sayın Çetin Arık. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, bugün doktorların, sağlık çalışanlarının sorunları ve kamu hastanelerinde acil olmayan ameliyatların tıbbi malzeme yokluğu nedeniyle yapılamayışı üzerine grubum adına söz almış bulunuyorum. Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, bugün ne sağlık hizmetini sunan memnun ne de sağlık hizmetini alan. Her ikisi de mutsuz, herkes mutsuz. Öyle ki tıp fakültesi öğrencisinden profesörüne kadar neden bu mesleği seçtik diye kendilerini sorgular hale geldiler. Sağlık çalışanları, doktorlar çok üzgünler, çok kırgınlar ve çok kızgınlar. Çünkü bugün onların can güvenlikleri, mal güvenlikleri ve haysiyetleri tehdit altında. Can güvenlikleri tehdit altında, neredeyse her saat başı bir şiddet haberi alıyoruz. Peki gece gündüz aralıksız fedakarca çalışan bu doktorlara niçin bu kadar şiddet uygulanıyor? Şiddetin nedeni hastayı müşteri, doktoru tüccar, hastaneleri de ticarethane gibi gören bu sağlık sisteminde şiddeti önlemek için bu sağlık sisteminin yeniden yapılandırılması gerekiyor. Sayın milletvekilleri, bugün doktorların mal güvenliği yok. Bakınız, aldığı 8 bin lira yeri geliyor 1 trilyon lira, 2 trilyon lira tazminat ödemeye mahkum ediliyor. Diyorsunuz ki 36 saat çalış, hadi ameliyata, hadi polikliniğe, poliklinikteki süren 5 dakika, dışarıda bekleyen 100 hastayı da idare et ve hata yapma. Doktorlara hata yaptıran bu sistemin kendisi. Sayın milletvekilleri, bir hakim düşünün, önüne bir dosya koyun. Bu dosyaya hüküm vermek için süren 5 dakika. 5 dakikada hüküm vereceksin. Eğer hatalı hüküm verirsen bundan adli ve idari olarak sorumlu tutulacaksın diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Peki hekime niye diyorsunuz? Yani nasıl ki bir hakime verdiği karardan dolayı kolay dava açılamıyorsa hekime de öyle olmalı ve ihtisas mahkemeleri kurulmalı. Sayın milletvekilleri, ödenen bu yüksek tazminatlar nedeniyle artık doktorlar cerrahi branşları tercih etmiyor. Bugünden sizleri uyarıyorum. 10 yıl sonra sizi ameliyat edecek doktor bulamayacaksınız. Bakınız, doktorların haysiyetleri de tehdit altında. Yani bir eli sürekli fakirin, fukaranın cebinde olanlar, doktor efendi elini vatandaşın cebinden çek. Doktor efendi dönemi bitti. Doktor efendi mani peşinde diyerek doktorların onuruyla oynadı. Ben buradan söylüyorum. Doktor efendi hiçbir zaman mani peşinde olmadı. Doktor efendi kaybettirdiğiniz meslek onurunun peşinde bugün.
Doktor efendi insanca yaşamak için, emeğinin karşılığını almak için, meslek onurunu korumak için 17-18 Şubat tarihlerinde meşru iş bırakma eylemini yaptı. Doktorların bu feryadını New York Times, Türkiye'de yoğun çalışma saatleri, azalan ücretler ve artan şiddet nedeniyle yıpranan doktorlar yurt dışına giderek iş arıyor diye haber yaptı. Elin oğlu duydu ama maalesef ki benim Sağlık Bakanım duymadı. Üstüne üstlük de 81 ilin valiliğine genelge göndererek bu doktorları cezalandırın dedi, değil mi? Yani 14 Mart Tıp Bayramı'na 10 gün kalmış, doktorlara vereceğiniz müjde bu mu? Ayıptır be. Biraz vicdan olur insanda, biraz utanma olur. Zaten bu doktorlar cezasını çekiyor. Bu doktorların en büyük cezası Fahrettin Koca gibi bir Sağlık Bakanı'na sahip olmaları. Sayın milletvekilleri, bakınız, Sayın Bakan doktorların cezalandırılması için anayasanın 17. ve 56. maddelerine atıfta bulunuyor. Bu maddeler devlet herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı için sürdürmesini sağlar diyor. Doğru mu? Doğru. Peki doktorların iş bırakma eyleminde acil servis çalıştı, pandemi çalıştı, doğum servisi çalıştı, onkoloji hastanesi çalıştı, bütün servisler çalıştı. Doktorların cezalandırılması için anayasanın 17. ve 56. maddelerine atıfta bulunan Sağlık Bakanlığı, kamu hastanelerine para yok, acil olmayan ameliyatları yapmayın, hastaneyi zarara uğratmayın diye genelge gönderiyor. Bu ayıp da size yeter. İşte İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü, işte Manisa Celal Bayar Üniversitesi, işte Gazi Üniversitesi. Bakınız, Karadeniz bölgesinde tek plazmaferez...
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim. Bakınız sayın milletvekilleri, Karadeniz bölgesinde tek plazmaferez işleminin yapıldığı Farabi Hastanesi'nde Karadeniz bölgesindeki tüm hastanelere terapötik aferez seti satın alınamadığından hayati öneme sahip plazmaferez işlemi için bize hasta göndermeyin diyor. Yani plazmaferez ki akrep sokmalarında, yılan sokmalarında, arı sokmalarında can kurtarıcı. Şimdi sayın milletvekilleri, ben sizin vicdanınıza sesleniyorum. Anayasayı, en kutsal hak olan yaşam hakkını kim ihlal ediyor? Paramız yok diye ameliyat yapmayın, zarar ödüyoruz diyen Sağlık Bakanı mı? Yoksa demokratik haklarını arayan doktorlar mı? Bu genelgeler kurumlara gönderildiğinde dolar 6 liraydı, şimdi dolar 14 lira ve sorun çok daha derin, çok daha acil. Gelin sayın milletvekilleri, sağlıkta yaşanan bu sorunları, ameliyatların niçin yapılamadığını araştıralım.